Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, enflasyonu tek haneye indireceklerini belirterek son yirmi bir yılın enflasyon ortalaması yüzde on beşin altındadır açıklamasını yaptı.
Bugün çok tartışılan enflasyon konusunda en büyük başarı bizim dönemimize aittir. Mesela son yirmi bir yılın enflasyon ortalaması yüzde on beşin altındadır. Bu ortalama rakamın bin dokuz yüz yetmişlerde yüzde otuz dört, bin dokuz yüz seksenlerde yüzde kırk dört, bin dokuz yüz doksanlarda yüzde yetmiş dört seviyelerinde olduğunu unutmamalıyız. Yani biz Türkiye'nin sadece güncel değil, çok eskilerden beri gelen kronik bir sorunuyla mücadele ediyoruz. Bu mücadelede enflasyonu yüzde altılara kadar düşüren de yine biz olduk. İç ve dış pek çok arızi meselenin üst üste gelmesiyle yükselen enflasyonu Allah'ın izniyle yeniden tek haneli rakamlara yine biz indireceğiz.
Kabine toplantısının ardından konuşan Erdoğan'ın satır başlıkları arasında fındık alım fiyatları da vardı. Giresun'da fındığın alım fiyatının seksen dört lira olduğunu açıklayan Erdoğan, Levant için seksen iki lira elli kuruş olduğunu belirtti.
Fındık piyasasında fiyat istikrarını sağlamak ve üreticilerimizi korumak üzere Toprak Mahsulleri Ofisi'ni yeniden görevlendirdik. Ofisimizin uygulayacağı alım fiyatları yüzde elli sağlam iç fındık esasına göre şu şekildedir. Giresun kalite için kilogram başına seksen dört lira. Levant kalite için kilogram başına seksen iki lira elli kuruş olarak belirlenmiştir. Ayrıca alımlarda her bir randıman için kilogram başına ilave bir lira altmış beş kuruştan başlamak üzere prim verilecektir. Tarım ve Orman Bakanlığımız üreticilerimize ayrıca kilogram başına yaklaşık iki lira yetmiş kuruş destekleme ödemesi yapacaktır. Yaklaşan yeni fındık hasat sezonu ile kabuklu fındık alım fiyatlarının üreticilerimize hayırlı olmasını diliyorum.